Yenilikler bizi bozmaz. Mutsuzsan yakının bile durmaz. Haksızlığa kalbim susmaz. Kötülüklerin yanına kalmaz. Hepinize bir videoda selamlar. Size arkadaşlar, bu video sizlerle birlikte güzel bir battleroyale videosu atıp. Abi ama öyle gelinmez abi. Arkadan biri sıkıyor. Oo, çok güzel sıkıyor. Aç kakan mı elindeki? Lütfen aç kakan olsun. Lütfen aç kakan olsun.
Triple kill.
Biliyordum arkadan biri gelecek.
What kill?
Yeni geldik. Bir relax. Güzelsin dostum. Güzel.
Double kill.
Sen de in aşağıya. Şu an
Triple kill.
niye herkes geliyor kucağıma? Güzel gidiyoruz. Az önceki maç çöp yere öldük. Adam çok uzakta ya. Ona gideceğime buradakileri aklarım daha iyi. Basketbol sahası buldum lan. Ama çok eski bir basketbol sahası. Vay be, yeni dikkatimi çekiyor Siber Adada. Ayakkabı da asmışlar. 33 kişi var. Çok sessiz sakin bir video olacak gibi. Niye sessiz sakin diye sormayın, ben de bilmiyorum. Bazen videoları çekerken güzel şey olmuyor. Hani videoda güzel şeyler olmuyor. Video çok sessiz oluyor. Video atmasam olmuyor. Böyle atsam belki siz sevmezsiniz. Ama yine de atıyorum yani. Mecbur atıyoruz. Her gün video atmasak olmaz. Burada kaliteli bir fight dönüyor da.
Quadra kill.
Güzel, bunu aldık. Bunun çatıştığını da alalım.
Dominating.
Benden izinsiz bir daha çatışmayın, tamam mı kardeşim? Burası benim adam. Yani çıkıyoruz, gidiyoruz. Bir dakika, bir dakika. Seni gördüm. Seni gördüm, bir an korktum.
Unstoppable.
Yani çık. Oğlum bir durun. Konuşayım lan. Deniz mi? Ben söze başlayacağım da. Çıkıyoruz, gidiyoruz şeye. Uzağa. 200 metre, 300 metre uzaklaşıyoruz buradan. Sonra bakıyoruz ki burada silah çatışma sesi. Olmaz oğlum böyle. Oradayken gelin. Sizi mi bekleyeyim ben? Sizi peşinizden mi koşayım oğlum? Kaliteli boş yaptık. Bakın burada birisi var.
Killing spree. Killing spree.
Nereye kaçıyorsun sen? Bir de kovalatıyorsun kendini. Bir tane kafa atamadık, çok zoruma gitti ya. Bu çantayı hatırlayanlar var mı? Bir senelik çanta galiba. Geçen sene almıştık veya 8-9 ay kesin vardır da zıplayınca bakın kanat çırpıyor. Çarkta elmas harcama videosu kanalda var. Yani oğlum bir sürü elmas harcama videosu çekmişim size. 60 tane elmas harcama videosu var, 59 tane ya da. Daha ne istiyorsunuz? 59 tane elmas harcama videosu çeken kanal var mıdır? Vardır bence. Uzun süre açık olanlar varsa vardır. Ama benim gibi bu kadar kısa sürede 60 tane elmas harcama videosu çeken yoktur diye düşünüyorum. Güzel vurdun, güzel. Nereden vurdun?
Onu da öğrenebilir miyim? Ay canım kardeşim. Tamam sen ölürsün şimdi. Bayıldı lan, kurtarma şeyi var. Tamam oraya bir rushlayalım. Oraya bir rushlayalım. Onu oradan alırız büyük ihtimalle köprüden de. Belli olmaz onun sağ solu. Bunu bir bırakalım. Etrafımıza bir bakalım. Diğer kalamazsa. Tamam teke tek kalmışız. İnşallah onunla kalmışızdır. Oğlum burada değil lan. Kaçmış. Gördüm seni. Şimdi yerleri değiştirdik. Ben köprüdeyim, sen yerde hadi. Ama sen bu kadar korkak korkak oynarsan oynanmaz bu oyun. What? Oğlum az önce o adam kayanın arkasına girmemiş miydi? Oğlum adam az önce kayanın arkasındaydı. Gördük lan. Bir 400 elmasımız var. Şuna basalım. Belki tekmek atarız. Oğlum bir an tek attık sandım ha. 19 hadi lan, 19'a çık. Yok. 39'a bunu bana bırakırsın. Bırakmadım. 69'a alayım. Pazarlık çok yapmayalım bak, 69'a ver işte. 69'a ver. Ben de çok ucuza istiyorum ha. Tam şeye ver. 99. Daha fazla çeviremiyoruz. 99 yani. Hayır. Alacağım, merak etme. Sizi de alacağım. Az kaldı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Evet, daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Video fikirleriniz varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Her zaman söylediğim gibi sizleri çok seviyorum. Eyvallah.